E, şu anda tariflenen aslında ceza e, çok e, acımasız, e, çok e, vicdan yoksunu bir ceza. E, uzun yıllar e, bir bireyi e, siyasi yasaklı kılabilecek, hatta içinde hapis olan bir ceza. Ta, tanımı bu, tarifi bu. Elbette üst mahkemeler var ama biz hala bu e, süreçle ilgili e, her ne kadar e, farklı yorumlar olsa da e, özellikle ülkemizin yöneticileri, hükümet mensupları tarafından, e, en başta Sayın e, Cumhurbaşkanı tarafından e, bence kendisinden beklenen hiçbir sözü bu konuda e, söylemedi. Vatandaşımızın vicdanında bu karar bir mahkeme kararı değildir. Vatandaşımızın vicdanında bu karar siyasi bir karardır. Siyasi baskıyla yapılmış, verilmiş bir karardır. Ee, hani ülkemizde ilk defa olsa şaşalım. Ama ülkemizde ne yazık ki son yıllarda her daim yaşadığımız baskıyla, talimatla verilmiş kararlardan bir tanesi. Bu bir iddia değildir. Net altını çiziyorum. Bu bir iddia değildir. Bu mahkemenin ilk hakiminin görevden alınarak karar vermediği için, istedikleri kararı vermediği için, adil olduğu için başka bir ile sürülmesine hala hala hiçbir ses çıkarmayan H S K'nın duruşu bile bunun bir siyasi karar olduğunu ispatı. Bir soruşturma açsanıza, bu kadar dedikodu var, bu kadar laf dönüyor, hakim hakkında bu kadar iddia var. Bir soruşturmayı başlatsanıza, gidip hakimin bir ifadesini alsanıza, bakalım hakim ne diyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla e, böylesi bir siyasi karar alındığı noktada biz de mücadelemizi toplumsal olarak insanlarımızla paylaşarak yolumuza devam edeceğiz. on altı milyon insanın iradesi cezalandırılmaya çalışılıyor. Ama bu aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki genel seçimi dahil, yerel seçimi dahil aslında gasp edilmeye, şantajla sürecin kontrolü hala ellerinde tutulmaya gayret ediliyor. Hatta kişileri bertaraf ederek tabiri caizse önün, önlerindeki engelleri bir nevi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bu mümkün değil. E, milletimizin vicdanını e, sadece otuz bir Mart yirmi üç Haziran arasında bile anlamalarını beklerdim ama hala anlayamamışlar.
E, milletimizin daha yüksek şiddetli cevabı önümüzdeki seçimde onlarla buluşacak. E, ondan sonra zaten anlayıp anlamamaları çok önemli değil. Ondan sonra e, bu milleti huzura kavuşturacak bir akılla süreç buluşuyor olacak. Ben tekrar ifade edeyim. Siyasi karardır, baskıyla verilmiş bir karardır. Hala konuşan hükümet yetkilileri top çevirmektedir. Bıraksınlar top çevirmeyi. Bu konuda iradelerini ortaya koysunlar. Madem mertçe bir mücadeleye hazırlar, desinler ki bu yanlış bir karardır kardeşim, böyle karar mı olur? İstinafta bu kesinlikle dönmeli desinler. Yorum dahi yapamıyorlar. Karnından konuşanlar var, onu biliyorum. Ama diliyle bunu söyleyen AK Partili dostlarımız da var. Adaleti, vicdanı yüksek AK Partili dostlarımıza da ben bu anlamda teşekkür ediyorum. İçlerinde eski başbakan yardımcıları, bakanlar, milletvekilleri var. Bu bağlamda e, kendi insanlarına dahi yaptıkları bu yolculuğu izah edemeyecekler. Ama biz dediğim gibi doğru yoldayız. Bugün en doğru yollardan birindeyiz. Konya'dayız. Hazreti Mevlana'nın huzurundayız. Şu an itibariyle güzel şeyler düşünelim.
Son olarak efendim e, tam da bu karar e, hemen üstüne soruşturulması, e, İçişleri Bakanı'nın açıklamaları.
Bitmeyecek, bitmeyecek.
Bir B planınız var mı?
Yani bizim B planımız diye bir şey yok. Bizim planımız belli. iki bin yirmi üçte iktidar olmak, e, bu kötülükten kurtulmak. Onun için mücadelenin şeklinde biliyoruz biz. Milletimize kucaklaşmak, buluşmak, toplumun, e, insanlarımızın coşkusunu arttırmak, onu da arttıracağız. Hep birlikte millet ayağa kalkacak. Göreceksiniz on milyonlarca fark yiyecekler. O kadar söyleyeyim size. Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Mağdur olmam. Ee, Türkiye demokrasi ve milletimiz mağdur edilmek isteniyor. Ona müsaade etmeyecek kişi ben ve benim gibi düşünen e, ve bu sürece liderlik yapan insanlar. Onun için hep birlikte mücadele edeceğiz. O mücadelemizi Türkiye'nin e, çok güçlü on bir belediye başkanı olarak burada hep birlikte birlik mesajıyla bütün Türkiye'de vereceğiz. E, ama dediğim gibi Türkiye demokrasisini mağdur etmeyecek güce sahibiz milletçe. Konya'dayız. Konya'da on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte il başkanlarımızın misafiriyiz. Ee, güzel bir birliktelik e, buluşması daha yapacağız. Göreve geldiğimiz ilk andan beri e, bütün belediye başkanlarımız da memleketimiz adına, şehirlerimiz adına çok güzel paylaşımlarımız, çok değerli e, fikirleşmemiz oldu. E, şu an sevgili Tekirdağ Belediye Başkanımızla e, bir aradayız. E, ama e, diğer arkadaşlarım şu an Konya'nın farklı yerlerinde başkanlarımızın yapmış olduğu programla e, buradaki hemşehrilerimizle, vatandaşlarımızla buluşuyorlar.
E, çok verimli olacağını e, biliyoruz. Son e, ev sahipliklerimiz, e, fiziksel buluşmalarımız da bittiğinde Genel Başkanımızla yaptığımız istişareyle bunu artık e, Anadolu'nun, Trakya'nın farklı şehirlerinde yapalım diye karar vermiştik. E, ilk e, adımını da Konya'da yapmış olduk. Bundan sonra fırsat buldukça da ülkemizin diğer e, şehirlerinde bunu yapmaya devam edeceğiz. E, bu güzel anı e, Konya'da yaşamak elbette benim için çok kıymetli. E, Mevlana'nın huzurunda, Hazreti Mevlana'nın huzurunda dualarımızı ettik. Elbette ki dualarımız memleket içindi, memleketin evlatları için, bu güzel e, toprakların evlatları içindi. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, ailelerimiz için, özellikle çocuklarımız ve gençlerimizin geleceği için, ülkemizin hak ettiği yere erişmesi için ve bize tabii e, Allah güç kuvvet versin. E, elbette ki bu anlamda da duacıyız. Tabii özellikle hak, hukuk, adalet için dua ettik. Allah e, memleketimizi e, adalet yoksunu, vicdan yoksunu, e, erdem yoksunu e, insanlardan korusun. O insanların kararlarından korusun. Her yöneticiyi erdemli kılsın. Her yöneticiyi e, eşitlikçi kılsın. İnsanlarına eşit gözle bakmayı sağlasın. Bu güzel dualar e, bence e, hoşgörünün e, simgesi olan, bütün dünyada yaratılan ne var ise eşit olduğuna ve yaratılan ne var ise yaradandan dolayı sevilmesi gerektiğini belki de en iyi anlatan dillerden, kalplerden birisi olan Hazreti Mevlana'nın huzurunda bu duygularımızın karşılık bulacağını e, biliyorum. Buradan büyük enerjilerle illerimize dağılacağız. Yüksek enerjilerle ters giden ne var ise onları düzeltmeye, iyi olanları daha iyi yapmaya devam edeceğiz.